Merhaba arkadaşlar, bugün ben video çekiyorum. Hani daha önce izlemiştiniz, şu Fenerbahçe ve Beşiktaşlı Galatasaray'la video çekmiştim. Onun devamını çekiyoruz. Şuraya Allah yine yanlış gidiyorum ya. Lan şöyle gidelim. Allah geçtik. Şimdi arkadaşlar onun devamı için kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fenerbahçe dedim. Kaldı ortada. Kartal uçarım. Fenerbahçe'ye geçmem. Olursun olursun. Affetmem bugündür. Hiç hiç olmazsa olmaz millet kazanır. Hadi oradan dedim. De, demiş ki bu yuvarlaklardan yuvarlak üç dört küçük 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 gitmişler. Böyle böyle çoğalmışlar. Yuvarlaklar. Sonra küçük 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 olmuşlar. Geri silindi. Bu, bu durum çok şaşırtıcı bir şeydi. Ama çok çok kötü bir his ortamda vardı. Geri siliniyor, siliniyor ve silindi. Bu duruma çok şaşırdı. Arda Güler, ben dedim ki Fenerbahçe olmaz. Ha ha ha. Fenerbahçe'den ben geçemem. Olmaz. Fenerbahçe'ye yanlışlıkla ha ha derim. E, vaziyete göre ben bir herkesin bir çene açacak birisi olsam, artık ben ameliyat olsam kırılsa, hayır yok bunu derler, yok şunu derler. Hmm, ben parmak kaldırırım. Demiş ki sen nedir Fenerbahçe? Fenerbahçe hem senin saçın yoktur. Fenerbahçe ağlar. Ha, hadi lan oradan. Artık vaziyete göre artık çok güzelim. Seninki kadar, seninki kadar ezik değilim. Şu an nasıl nasıl bir gelsem bile bir büyük abi, bir şişmanlı tosundu. Gelmiş. Sen kimsin de bu şeyi diyorsun he? Demiş ki bu Fenerbahçe şeyinden çok çok ama çok korkmuş. Ayrılmış, sağdan çekilmiş. Hı, burada kaçarsın. Dev dedi ki Tosun. Geldi bir tane ça çakamazdı. Bir vurdu. Top havalara uçtu. Ve ve sonra Galatasaray bir top yanına gelince sonra bir vurdu. Golün ortasından yaptı. Kalecinin hiçbir şey yapacağı yok. Kornet olmamı, kornet olmuştu. Tam ortadan geçerken kornet olmuştu. Ama bu Galatasaray'la Fenerbahçe Beşiktaş'ın ortası içinden ölündüğü bölüm hale getiriliyor.
O yüzden W olsam bile hala bir insanım. Fenerbahçe dedi ki sen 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 olsan bile hala değil değilsin. Hayır, hayır, bunu yanlış anladın. Bu değil, bu değil. Öbür, öbür. Öbür sağından çıkar. Oldum gol. Olmazsa da hala hikaye anlatmam. Ama öyle değil. Aslında ben hikaye anlatmadan profesyonel değil olsam sen anlatırsın. İpi kopartırım. Benim gibi canavar olsan demiş ki hala düşünür. Fenerbahçe'de demiş ki sen olsan bile bu laflardan unutursun. Sen kendini öyle sanarsan ben beynimde tutarım. Kağıda yazarım. Sen unutursun ben yaptığını diyerim. Ve ve aynısını ben de yaparım. Bu unuttuğunda çok kötü şeyler olacak. Fenerbahçe kaybı şampiyonlayacak. Puh dersin vallaha. Demek ben kötü. Fener Beşiktaş'taki ayrının ayrının kavganı etmek yok. Sadece otuz cümle var. Buradan iki metre koşu koşmadan ortadan koşabilirsiniz. Öyle bir durum. Kavga etmenize gerek yok. Galatasaray. Sen bir Galatasaraysın. O da demiş ki, Galatasaray demiş ki, he Beşiktaş benden ayrıl yoksa seninle ayrılım. Tek kalırsın Fenerbahçe. Nereden oldun bu dünya? Sen keşke olmasan bu ölür cümle. Ama dedi ki bu cümleden bayağı bir uzundu. Evet. Evet ama evet. Düşünüyorum. Hala adım. Bir de hareket yaparsanız bu iş biter. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz bunun sonraki ama on üç beğen, onun bir milyon gel, like gelince bunun uzun bölümünün devamını söyleyeceğim. Ve hepinizi çok seviyorum. Bay bay.